Bugün Türkiye'nin dört bir yanında binlerce işçinin sesi bir sendikanın kalbinden yankılanıyor. Bir telefonla ulaşılabilen, sahada nefes alan, üyeleriyle büyüyen bir sendika. Enerji İşçileri Sendikası.
Biz bir yapı değil, bir aile kurduk. Emeğin gücüyle geleceği inşa ediyoruz.
Peki her şey nasıl başladı? Türkiye çalışma hayatı sekiz Kasım iki bin on iki sabahına bir devrimle uyandı. Sendikal yapıyı kökten değiştiren, darbe döneminin kalıntılarını ortadan kaldıran altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Böylece noter zorunluluğu, yüksek üyelik masrafları ve yüzde on ülke barajı gibi sendikal özgürlüğü kısıtlayan engeller kaldırıldı.
O dönem birçok kişi bize bu işin hayal olduğunu söylemişti. Ama kurucu irademiz ve bizler biliyorduk ki emek örgütlenirse yasa onu tutamaz. Müesses nizam onun karşısında duramaz.
Bu tarihi dönüşümün ardından on dokuz Nisan iki bin on üçte çalışma hayatına yeni bir anlayış kazandırmak amacıyla vizyoner, ilkeli ve aksiyoner bir sendika, Enerji İşçileri Sendikası kuruldu. Kurulduğu günden itibaren statükocu ve işlevsiz sendikacılık anlayışına karşı emek mücadelesini şeffaflık, katılımcılık ve cesaretle sürdürmeyi kendine ilke edinen Enerji İşçileri Sendikası, bugün ilklerin sendikası olmanın haklı gururunu yaşamaktadır.
Biz sendikayı bir binadan, bir tabeladan ibaret görmedik. Bizim için sendika insandı, emekti, hayattı.
Genç ve dinamik kadrosuyla daima sahada üyesinin yanında olan, sosyal medya platformlarında her adımını şeffaf bir anlayışla paylaşarak üyeleriyle sürekli iletişim halinde kalan, çağrı merkezi aracılığıyla Türkiye'nin en ulaşılabilir işçi sendikası olmayı başaran işçi sendikası, Enerji İşçileri Sendikası.
Sahada olmak bizim için görev değil, refleks. Biz nerede bir işçi varsa oradayız.
Üyesiyle aile olan sendikamız, Enerji İş Spor Kulübü'nü kurdu. Yalnızca üyelerine değil, ailelerine de hizmet sunmanın azmi ve gayretiyle her geçen gün kalitesine değer katan Enerji İşçileri Sendikası, kurmuş olduğu Enerji İş Spor Kulübü ile üyelerimizin evlatlarına spor bilincini kazandırmaktadır. Elde ettiği başarılarla evlatlarımızın sosyal hayattaki gelişimine destek olan Enerji İş Spor Kulübü, yetiştirdiği milli sporcularla evlatlarımıza ve milletimize hizmet etmeye devam ediyor.
Enerji İş Spor Kulübü sporcularına özgüven, disiplin ve değer kazandırıyor.
Sosyal sendikacılıkta sivil toplumla işbirliği, insanlığın merhamet eli ilkesiyle Vakıfay Derneği ile yürüttüğümüz işbirliği protokolü kapsamında vefat eden üyelerimizin ailelerine nakdi destek sağlıyoruz. Ayrıca üyelerimizin çocuklarının eğitim hayatına katkıda bulunarak gelecek kaygısını azaltmak amacıyla burs imkanları sunuyoruz.
Biz sadece üyelerimize değil, onların geleceğine de sahip çıkıyoruz.
İlklerin Sendikası, Enerji İşçileri Sendikası. Vefat eden üyelerimizin aileleri, üyelerimiz ve birinci derece yakınlarının ruh sağlığını korumak ve iyileştirmek amacıyla Duha Psikolojik Danışmanlık İşbirliği ile başlattığımız ücretsiz psikolojik destek hizmetimizle yanlarında oluyoruz.
Enerji İş Sendikası ile yaptığımız işbirliği sayesinde sendika üyelerine özel, ücretsiz psikolojik destek hizmetimizi hayata geçirmiş bulunuyoruz.
Ruh sağlığınızı ertelemeyin. Biz Duha olarak yanınızdayız.
Değerli üyelerimiz, Enerji İş Sendikası ve Vakıfay İşbirliği ile gerçekleştirdiğimiz yeni projemizi duyurmak amacıyla buradayız.
Enerji İşçileri Sendikası olarak üyelerimizin eğitim hayatındaki çocuklarının sınav stresini azaltmak ve sistemli bir şekilde lise ve üniversite sınavlarına hazırlanmalarını sağlamak için eğitim koçluğu hizmetimizi sunuyoruz.
Enerji İş Ailesi olarak her zaman sizlerin yanındayız.
Bu proje sendikanın ötesinde insana dokunan bir anlayışın ürünüdür.
Emekçiye alın teri barındıran hediye. Lambader.
Hediye ettiği lambaderlerin ham madde tedarikinden üretimine kadar tüm süreci kendi atölyesinde alın teriyle gerçekleştiren Enerji İşçileri Sendikası, her bir üyesinin hanesine ışık olmayı başarmıştır. Eşi benzeri olmayan, her biri özenle üretilmiş bu lambaderler, sendikanın el emeğine ve samimiyetine dayalı üretim anlayışının en güzel örneğidir.
Her lambada bir emeğin, bir hikayenin ışığı var.
Önce işçi, önce sağlık. Sendikamız ile Galaxy O S G B işbirliği ile hayata geçirilen İş Sağlığı ve Güvenliği Duyarlılığının Geliştirilmesi projesi kapsamında başta sendika temsilcilerimiz olmak üzere tüm üyelerimizin iş sağlığı ve güvenliği alanındaki bilgi ve donanımlarını güçlendirecek kapsamlı bir eğitim sürecini başlatıyoruz.
Sağlık ve güvenlik bizim temel ilkemiz. Çünkü önce işçi, önce insan.
Her bir üyesi sendikacı olan sendika. Bünyesinde kurduğu Enerji İş Akademi ile sendikacılık bilincini toplumun her kesimiyle paylaşmayı hedefleyen Enerji İşçileri Sendikası, çalışma hayatına sunduğu hizmetin kalitesini artırmak amacıyla öncelikle uzman kadrosunun bilgi ve donanımını geliştirmeyi, ardından her bir üyesinin sendikal bilgi birikimini güçlendirmeyi hedefleyerek bu yapıyı hayata geçirmiştir. Akademi bünyesinde müzakere yöntemlerinden etkili iletişime, bordro bilgilerinden toplu iş sözleşmesi süreçlerine kadar birçok alanda kapsamlı eğitimler başlatan sendikamız, donanımlı kadrosu ve bilinçli üyeleriyle aydınlık yarınlara kararlılıkla yürümektedir.
Burada sadece sendikayı değil, sendikacılığı öğreniyoruz.
Sendikanın işçisi değil, işçilerin sendikası. İmza altına aldığı toplu iş sözleşmeleriyle on binlerce işçiye, yüz binlerce insana dokunan Enerji İşçileri Sendikası, sendikacılığın yalnızca toplu sözleşmeden ibaret olmadığının bilinciyle, sosyal hayatın gerekliliklerini gözeten, emekçinin ihtiyaçlarına doğrudan cevap veren hizmetler sunmaya devam ediyor. Geliştirdiği projeler ve kurduğu işbirliği protokolleri sayesinde üyeleriyle bir aile bağı oluşturan Enerji İşçileri Sendikası, çağın gereklerine uyum sağlayan, fayda sağlayıcı sivil toplum kuruluşu modelini hayata geçirerek emsalsiz bir sendikacılık anlayışının öncüsü olmuştur.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İyi ki Büyük Enerji İş Ailesi var.
İyi ki Büyük Enerji İş Ailesi var. İlklerin sendikası umutla parlar. Odur işçinin onuru, emeğin bayrağı. İyi ki Enerji İş Ailesi var.